Merhaba hanımlar, ben El Emekleri Karşıyaka. Bugün size bu motif battaniyenin gül modelini göstereceğim kenarıyla. Böyle birazcık iktirelim. İpimi daha önce göstermiştim. Ören Bayan Madame Coton ip rengimde 32 numara. Çiçek modelini daha önce göstermiştim ama bunda çiçek modeli daha farklı çalışacağız. Biraz daha küçülteceğiz. Altılı, diğerinde 8'di, bunda 6 tane yaprak var. Birinci zincirimi çektim, onu saymıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başlangıç zincirime battım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir üzerine alıyorum. Yuvarlağın ortasına batıp 2 de çıkıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tekrar yuvarlağın ortasına batıp 2 de çıkıyorum. Tekrar 2 zincir, yuvarlağın ortasına 2 de çık. Toplam 6 tane göbek için 1, 2, 3, 4 oldu. 5 oldu. 2 zincir, 2 de çıktım. 6 oldu. Tekrar 2 zincir çektim ve buraya bir ikinciye batıyorum. Bu şekilde çıkıyorum. Tekrar göstereyim. Buraya battım. Bu şekilde içinden geçirdim. Şu şekilde tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Toplam 6 tane şöyle. İlk boşluğumun içine batıp bir sık iğne çektim. Bir zincir çektim. Üzerine bir tane aldım. Toplam 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 taneden sonra yine aynı halkanın içine bir sık iğne battım. Bir zincir çektim. Bir sonraki yaprağıma tekrar 1, 2, 3, 4, bir sık iğne. Ben parmağıma sürekli çocuklardan kalktığım için parmağıma ip dolama alışkanlığım yok, kusura bakmayın. Bir zincir çektim. Bir üzerine aldım. 4 tane çiftli trabzanımı halkamın içine yaptım. 3 ve 4. Dibine battım. Bir sık iğne çektim. Bir zincir çekip bir sonrakine tekrar 4 tane 1, 2, 3, 4. Tekrar bir sık iğne battım aynı yere. Bir zincir, bir sonraki halkanın içine 1, 2, 3 4 sık iğne ile aynı dibine battım. Bir sık iğne ile bir sonrakine geçip ikili trabzan olarak toplam 4 tane. En sonunda tekrar buraya bir sık iğne çektik. Battım dibine. Şu şekilde çevirip bunun dibindeki gözüküyor mu bilmem. İlk ikiye şu şekilde ilk ikiye batıp bunun içinden geçtim. Yani buraya sabitledim. 1 2 3 4 tane sık iğne, ay zincir. Burada sık iğne yaptığımız yerler şu şekilde gayet sıkı ve belli zaten. Tam sık iğnenin olduğu yere battım. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir çektim tekrar. Şuradaki sık iğnenin battığı yerler. Yani böyle bakınca önden de arkadan da o iki ilmek sıkı olduğu için belli oluyor zaten. 1 2 3 4. 1 2 3 4 deyip tekrar sık iğneme. Ve gitgide zaten kolaylaşıyor artık, yerlerini belirliyorsunuz. Bakın. Biraz sıkı olduğu için bazen tığ geçmiyor. 1 2 3 4. Burada şuradaki ve şuradan tekrar göstereyim. Kadraj dışına çıkmışım. Şu şekilde yapabilirsiniz. Biraz zor oluyor. Çok sıkı battığım için şu an geçemedim. İnşallah bugün başaracağım. Şu şekilde burayı da sabitledim. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. İçine battık, bir sık iğne çektik. Bir üzerine aldık ve toplam 5 tane. 1 çift trabzan, 2 3 4 ve 5. 5 tane çiftli trabzan battık. Tekrar bunun içine bir sık iğne, yaprağımızı topladık. Üzerine bir zincir, üzerine bir alıp 2 de çıkıyorum ve toplam 5 tane aynı halkanın içine ikili trabzan. 4 ve 5. Dibine battım, üzerine aldım.
Bir sonraki halkama geçtim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir zincir, bir üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir sık iğne ile yaprağımı topladım. Bir zincir, bir üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 5 pardon ve 6. sık iğne ile sabitledim. Tekrar üzerine bir zincir, bir üzerine aldım ve son yaprağımızı 5 tane çiftli trabzan olacak şekilde yaptım ve sık iğnemle tamamladım. İkinci sıramız tamam. Şimdi tekrar arkaya geçip şu ilk başta onu sabitlediğimiz yere bu şekilde iki tane zincirle şöyle sabitledim. Tek bu sefer 5 zincir. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar sık iğneleri battığımız yere şu şekilde şu biraz bulanık gözüküyor diye daha net gözüksün diye yapıyorum ama 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hiç üzerine almadan buradaki önden sık iğneleri battığım yerin arka kısmına bu şekilde iki tel alıp bir sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine bir sonraki sık iğnenin arkasına sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar bir sonraki sık iğnemin arkasına sabitliyorum. Çok sıktığım için de bazen böyle zorlanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnemin arkasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine başladığım yere geldim ve buraya sabitliyorum. Bu sefer 6 tane. Diğer çiçekte olduğu gibi bu da altılı da bitiyor. Son 3. sıramız çiçeğimizin 3. sırasındayız. Bundan sonra motif yerine koyacağız. Bir zincir çektim, bir üzerine aldım. 2 de çıktım. İkinci 2 çıktım. 3 4, 5 ve 6. Tekrar bir sık iğne ile yaprağımı kapattım. Bir zincir çektim. Bir üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yaprağımı kapattım. Toplam 6 tane oluyor bu sırada. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar bir sık iğne ile kapattım. Bir zincir üzerine aldım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı çiftli trabzanım ve bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar üzerine bir aldım. Ve son iki yaprağımız bu şekilde bu sıramızda bitiyor. Diğer gülümüzün modelinde arkasında 6 zincir çekip üzerine bu şekilde dolgu yapmıştık komple. Ama bunun kenarlarında oyalar var. O yüzden bu örneği de, yani bu motif battaniye yapmak isteyenler için bu örneği mecburen ayrı bir şekilde size çektim. Belki yapmak isteyen olur, hoşuna giden olur. Beğenilerinizle, yorumlarınızla beni desteklerseniz memnun olurum. Şimdi bir sonraki sıraya geçmek için yine her zamanki gibi arkaya bir sık iğne ile sabitledik. Tam şu yaprağın tam arka kısmını. İki sık iğne çektiğimiz yerde. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektik. Buradan 1, 2, 3, 6 tane çiftli trabzan olduğu için 1, 2, 3 tam üçüncünün ortasına 6 tane olduğu için 3'ün ortasına bu şekilde sabitledim. Tekrar göstereyim. 6 zincirimi çektim. 1, 2 ve 3. 3'ün arkadan tam ortasına battım ve şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine iki tane sık iğnemizin olduğu yere bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 1, 2, 3. Yani 6 tanenin tam ortasına 3. Siz bu çiçekleri daha büyük yapacaksanız ona göre ayarlarsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar sık iğnemin olduğu yere Sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3'ün tam ortasına. Yani şu şekilde arkadan değil de önden sayalım. 2, 3. Şu şekilde yani düşünün şuraya. Şu şekilde. Ama tabi bu şekilde ayırmayın. Örnek bozulabilir. Ama bu şekilde benim yaptığım gibi belli olmuyor. Ayırıp da yaptığınızda burası haliyle açık kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 sık iğnenin olduğu yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane ortaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 sık iğnemin olduğu yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tanenin ortasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 sık iğnenin olduğu yere. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tanenin ortasına ve son 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani başladığımız yerin hemen başlangıç yerine bu şekilde batıyoruz. Orayı da sabitledikten sonra gülün altındaki ekleme yerlerimizi hazırlamış olduk. Şimdi örneğimize başlıyoruz. Üst zeminin örneğin şuraları. Bir sık iğne ile sabitledim. Şu şekilde göstereyim. Burası bitiş yerimde. Bir sık iğne ile burayı sabitledim. Bu örneğimizin şuralarına uysun diye buralarda da gördüğünüz gibi aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2 zincir. Üzerine bir aldım. Bir de çıktım. 2 tane oldu. Üzerine bir aldım. Tekrar bir de çıktım. 3 tane oldu. Üçünü aynı anda çıkıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Tekrar bir de çıktım. Üzerine bir aldım. Bir de çıktım. Üzerine bir aldım ve tekrar bir de çıktım. 3 tane toplamda üçünü aynı anda aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki halkamın içine battım ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir sonraki halkamın içine battım ve sabitledim. 1, 2, 3, 4. Üzerine bir aldım. Bir sonraki halkamın ikinci köşemi yapıyorum. 2, 3, üçünü birlikte topluyorum. 1, 2, 3. Tekrar üzerine aldım. Battım. Bir de çıktım. Battım. Bir de çıktım ve tekrar battım. Bir de çıktım.
Üçünü aynı anda toplayacağız. Bu ikinci köşemiz hazır. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonrakine battım. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakine sabitledim. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 çektim. Üzerine bir aldım. Bir de çıktım. Tekrar bir tane aldım. Bir de çıktım. Tekrar bir tane alıp bir de çıktım. Ve yani toplamda 4, ben bunu saymadığım için 3 diyorum. Hepsini bir kere de çıkıyorum. 1, 2, 3. Tekrar aynı işlem. Üçüncü köşemiz de hazır. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki zincire sabitle. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki zincire sabitle. 1, 2, 3, 4. Bir sonrakine tekrar ve dördüncü köşemiz olmak üzere. Dördüncü köşemiz de bitmek üzere. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir sonrakine sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve sona geldik. Daha önceki örneğimde de söylemiştim. Bu kısmından bir öncekini şuraya değil, şundan bir önceki tam şuraya batıyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. İçine bir tane batıyoruz. Tekrar 1, 2 ipimiz duruyor. Üzerine alıyoruz. Bir de çıkıyoruz. Üzerine bir alıyoruz. Bir de çıkıyoruz. 3 oldu ve üçünü bir kere de çıkarıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 tane tekli çıkıp üçünü tığımda tuttum. Ve yine toplayamadım. <laughs> 3 tane, üçünü bir kere de çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Buraya değil, ortadaki, şu ortadakine bir tane çiftli trabzan, iki tane çiftli trabzan ve toplam 3 tane çiftli trabzan. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 tane çiftli trabzan yapıyorum.
1 2 3. Tekrar köşemi yapıyorum. 1 2 3 tane. 1 2 3 1 2 3 tane. Üçünü bir kere de topladım. Tekrar 1 2 3 zincir ve tekrar ortadakine 3 tane çiftli trabzan. 3 tane çiftli trabzan. 1 2 3 zincir. 1 2 3 tane çiftli trabzan yine aynı yere. 1 2 3. Tekrar köşeye geldim. 1 2 3 tane. Üçünü bir kere de çıkarttım. 1 2 3 zincir. Tekrar aynı yere 1 2 3 tane tek çıkıp üçünü bir kere de aldım. 1 2 3. Üçüncü köşedeyiz. Yine ortaya battım. 3 tane çiftli trabzanımı yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere 3 tane çiftli trabzanımı yapıyorum. Yani toplamda aynı halkanın içinde 6 tane çiftli trabzan olmuş oluyor. Örneğimizin son bir sırası kaldı zaten. 1 2 3 üzerine aldım. Tekrar köşemi yapıyorum. Tekrar yapayım arkadaşlar. 1 2 ve 3. Üçünü bir kere de çıkarttım. 1 2 3 zincir. 1 2 3 3'te çıktım. 1 2 3 üzerine aldım. Ortadakine 1 2 3 3 tane zincir. 1 1 2 ve 3 tane çiftli trabzan. 1 2 3 zincirimi çektim. Tekrar başlangıç noktama geldim. Dediğim gibi ortaya değil bir sonra öncekine bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi burası ek yeri. Yani ilginç oluyor ama şöyle bir sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne, 4 sık iğne ve 5 sık iğne olmak üzere 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyoruz. Buradakinin içine 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 4 5 6 7 zincirimi çektim. Tekrar köşeye geldiğimde 1 2 3 4 5 sık iğnemi çektim. Tekrar 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar bunun ortasına 3 tane sık iğne. 2 ve 3. Tekrar 7 zincir.
Tekrar köşeye geldik. Köşelere 5, ortalara 3 sık iğne olacak şekilde bu şekilde örneğimiz bitiyor. Kanalıma abone olup yorum, beğeni desteği yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videomda da ben size bunun eklemesini nasıl olacağını anlatayım. 2, 3, 4 ve 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve köşeme geldim. Buradan hemen bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Örneğimiz bu şekilde. Yani buralar köşe. Şu şekilde yaparsak böyle daha net gözükecek sanırım. Böyle çok güzel bir örnek oluyor. Hepinize kolay gelsin hanımlar.